Henry William Cavill, beş Mayıs bin dokuz yüz seksen üç Jersey doğumlu İngiliz oyuncudur. Henry Cavill, Manş Adaları'ndan Jersey adasında beş erkek çocuklu bir ailenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Annesi Marianne bir bankada çalışıyordu. Babası ise bir borsacıydı. Saint Michel's Preparatory School'da, Stowe School'da yatılı olarak okumadan önce bir süre eğitim gördü. Saint Michel'da okul piyeslerine katılmaya başladı. Eğer oyuncu olmasaydı ya orduya katılacağını ya da üniversitede Antik Mısır tarihi okuyacağını söyledi. Cavill, film sektöründeki ilk rolünü Kevin Reynolds'ın iki bin iki yapımı Monte Cristo Kontu'nda Albert Mondego olarak almıştır. iki bin birde Dennis Berry'nin Laguna'sında başrolde oynadıktan sonra iki bin ikide B B C'nin The Inspector Lynley Mysteries dizisinde konuk oyuncu olarak rol aldı. Daha sonra televizyon filmi Goodbye mister Chips'te ve Midsomer Murders dizisinde oynadı. iki bin üçte Capture the Castle'da yardımcı oyuncu olarak rol aldı. Bu filmi Sienna Miller'ın Yıldız Tozu izledi. iki bin yediden iki bin ona kadar Showtime'ın ses getiren dizilerinden The Tudors'ta ana karakterlerden kralın en yakın dostu olan birinci Suffolk Dükü Charles Brandon'ı canlandırdı. The Tudors iki bin yedide Altın Küre'ye aday gösterildi ve iki bin sekiz yılında Emmy'de bir ödül aldı. Cavill, iki bin dört yılında çekimlerine başlanan Superman Dönüyor filminde Clark Kent için seçilmişti. Fakat Bryan Singer yönetmen olunca başrol Brandon Routh'a verildi. Hayranları onun Harry Potter ve Ateş Kadehi'ndeki Cedric Diggory rolünü alması için çabaladıysa da yüz hatlarından dolayı küçük göstermesi olası değildi. Bu yüzden bu role Robert Pattinson seçildi. Monte Cristo Kontu'nda Cavill'ı gören Stephen Meyer, Edward Cullen rolü için Cavill'ın uygun olduğunu düşünüyordu. Ona göre mükemmel Edward Cavill'dı. Fakat aradan uzun yıllar geçmişti ve Cavill'ın on yedi yaşında göstermesi imkansız görünüyordu. Bu yüzden bu rol için Robert Pattinson seçildi. Cavill'a her ne kadar Carlisle Cullen rolü teklif edilse de kabul etmedi. Cavill aynı zamanda Casino Royale'de Bond olmak için Daniel Craig'le birlikte finale kaldı.
Filmin yönetmeni Martin Campbell her ne kadar Cavill istese de prodüktörler daha yaşlı bir Bond'un daha iyi olacağı görüşündeydi. iki bin beş yılının Aralık sayısında Empire dergisi Cavill'ı bütün bu olanlardan dolayı Hollywood'daki en şanssız adam olarak tanımladı. Cavill ayrıca Batman Başlıyor filminde Batman rolü için düşünülen iki isimden biriydi. iki bin sekizde Dunhill'in reklam yüzü oldu ve iki farklı reklam filmi çevirdi. Yine iki bin sekiz yılında Joel Schumacher'in korku filmi Blood Creek'te rol aldı. iki bin dokuzda ise Türkiye'de gösterime girmemiş olan Woody Allen filmi Whatever Works'te küçük bir rol aldı. Yönetmen Tarsem Singh'ın Immortals filminde Cavill başrolde Yunanistan'ın kurucu kralı Theseus olarak rol aldı. iki bin on üçte gösterime giren Christopher Nolan'ın yapımcılığını üstlendiği Çelik Adam'da oynadı. iki bin on beş yılında kod adı Uncle filminde başrol olarak oynadı. iki bin on sekizde Tom Cruise'un başrol oynadığı film serisi Görevimiz Tehlike altıda kötü karakter olarak yer aldı. iki bin on dokuz Aralık ayında çıkan The Witcher adlı dizide Rivialı Geralt karakterindeki başarısıyla çok büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. iki bin yirmi yılında Enola Holmes filminde Sherlock Holmes karakterini canlandırdı. iki bin yirmi iki yılında Superman karakterini canlandırmak için Black Adam filminde geri döndü. Ancak D C evreninin başına geçen James Gunn'ın planladığı Superman karakterine uymadığı için rolden ayrılmak zorunda kaldı. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.